Bhavna, Varşa nerede?
Varşa odasında. Satish de onun yanında.
Yani bir şey yok, öyle değil mi? O kadar korktum ki defalarca ona ulaşmaya çalıştım ama o telefonlarımı açmadı. O kadar endişelendim ki.
Onun için endişelenmeyi bırak. Bizim için endişelen. Biz senin kızın yüzünden bugünleri görüyoruz. Hmm. Şaşırıyorum abla. Bütün çocuklarını güzel yetiştirmişsin ama Varşa'nın düştüğü duruma bir bak. Ashwin'in evli bir adam olduğunu bilmesine rağmen onun arasında bağ koparmamakta ısrar etmiş. Varşa'nın düşüncesinden bile iğreniyorum. Üstelik Varşa ile ilgili gerçeği öğrendiğimizde o Ashwin'i suçlamaya çalıştı.
Yalan bunlar. Varşa Ashwin'in evli barklı bir adam olduğunu bilmiyordu. Bu onu kandırıyordu ve ona gerçeği söylediğimde onunla arasındaki bütün bağları kopardı. Şimdi gerçekler ortaya çıktığı için hikaye uyduruyor.
Varşa? Varşa! Neden, neden telefonlarımızı açmıyorsun?
Manav, en azından sen yalan söyleme. İçimizde sana karşı biraz olsun saygı var. En azından onu düşün. Biliyorum Varşa senin akraban ama onu korumak için sen...
Ben açıklama falan yapmıyorum. Ashwin'le ilgili gerçekleri size gösteriyorum sadece.
Sana inanmıyorum. Ben damadıma sonuna kadar güveniyorum. Ashwin bana asla yalan söylemez. Ayrıca abla, diyelim ki Manav'ın söyledikleri doğru. O zaman sen bu gerçeği biliyordun. Neden bana söylemedin?
Nasıl söyleyebilirdim? Biz düğün gününde her şeyi öğrendik. Ashwin senin damadınmış. Ailenize bu kadar yakınmış. Ondan sonra düşündük ve eğer sana Ashwin'le ilgili kötü bir şey söylersek o zaman seni incitmiş oluruz dedik ve bu yüzden sustuk. Eğer benim yerimde sen olsaydın belki sen de aynı şeyi yapardın.
Kes şunu abla. Ben bütün bunlara inanacak değilim.
Teyze, teyze lütfen söylediklerimize inan. Varşa'nın sana söylediği şeyler sonuna kadar doğruydu.
Haksız olan bu adam. Sırf kendini kurtarmak için Varşa'nın bütün geleceğini tehlikeye atıyor.
Yeter. Yeter. Urmi, sırf bir süredir ben ağzımı açmıyorum diye akıllarına gelen her şeyi söyleyemezler. Ben burada Bhavna teyzenin evinde olay çıksın istemiyorum. Yoksa Varşa'nın...
Yoksa, yoksa ne? Senin uydurduğun bu hikayeler var ya, onlar seni daha fazla koruyamayacak. Cesaretin var değil mi? O zaman herkesin önünde gerçekleri söyle. Söyle hadi. Hadi gerçekleri söyle de eşin de gerçek yüzünü görsün.
Yeter Varşa. Ben eşimi senden öğrenecek değilim. Eşimin nasıl bir insan olduğunu bana sen söyleyemezsin. Bana böyle ders vermeni istemiyorum. Bu saçmalıklar yetti. Yeter teyze. Ben eşimin daha fazla aşağılanmasına izin vermeyeceğim. Ne konuşacaksak daha sonra konuşuruz. Gidelim Aşvin.
Hiç doğru bir şey yapmadınız. Siz benim evime gelip benim damadımı mı aşağılıyorsunuz? Kendi kızınızın hatasının üstünü örtmek için benim damadımı mı suçluyorsunuz? Sizden bunu asla beklemezdim. Hem de asla.
Bakın Bayan Bhavna, anlayabiliyoruz. Biraz önce söylediklerimize inanmanız sizin için zor. Ama gerçek de bu değil mi?
Yeter Bay Manohar. Bu kadar yeter. Ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Oğlum ve gelinimle özel olarak konuşmak istiyorum.
Pekala. Siz anlayışlı bir kadınsınız. Siz ne yaparsanız doğrusu odur.
Merak etme sen. Yüce Tanrı her şeyi yoluna koyacaktır.
Anne. Anne, anne. Anne, her şey yoluna girecek.
Neden Manav? Neden? Neden benim kızlarım bütün bunları yaşıyor? Önce, önce Arçu ve şimdi, şimdi de Varşa. Benim kızlarım hayatları boyunca hep böyle.
Hayır anne, hayır.
Anne, anne sakin ol.
Nasıl sakin olayım Arçu? Bütün ümidimi kaybediyorum. Ben bugüne kadar hayattan hiçbir zaman fazla bir şey beklemedim. Biliyorsun değil mi? Elimden geldiğince şikayet etmeden evimizi geçindirmeye çalıştım. Ama üç kızımla ilgili güzel hayaller kurmuştum elbette. Ama şimdi, şimdi o hayaller birbiri ardına paramparça oluyor. Tanrı beni neden böyle imtihan ediyor Arçu? <laughs> Bir hata yapmış olsaydım bunu bir ceza olarak görebilirdim. Ama bunları hak edecek ne yaptım? Hayır. <laughs>
Anne.
Biliyorsun değil mi? O Aşvin açık açık yalan söylüyor. Şimdi Bayan Bhavna söylediklerimize neden inanmadı?
Solochana. Ashwin o evin damatı. Onların arasında kaç yıldır böyle bir bağ var. Tabii ki Bayan Bhavna Ashwin'e inanacaktır.
Evet ama...
Bak Solochana. Sabırlı ol. Böyle ağlayıp durmakla bu meseleyi hiçbir şekilde çözemezsin. Bizim beklememiz gerekir, hem de hem de Bayan Bhavna'nın içinde Ashwin'e olan güven sarsılana dek.
Ben çok korkuyorum. Acaba... Acaba Bayan Bhavna Varşa konusunda ne karar verecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.